Bugün neden buradayız? Sağlık ağızda başlar diyen diş hekimleri ve ADSM ve ADSH'lerde çalışan tüm kamu emekçileri olarak artık biliyoruz ki sağlıksızlık ağızda başlıyor. Bunu yaratan koşulları, nedenleri, talep ve önerilerimizi birazdan değerli konuşmacı arkadaşlarımız sizlere aktaracaklar. Bıçak kemiğe dayandı diyerek gerek biz diş hekimleri, gerek bizlerden hizmet alan halkımız adına daha iyi hekimliği nasıl üretebiliriz üzerine sesimizi çıkarmak için bugün bir günlük iş bırakıyoruz. Şimdi basın metnimizi okumak üzere Okmeydanı Ağız Diş Sağlığı Hastanesi İş Yeri Baş Temsilcisi Diş Hekimi Işıl Hanım'a sözü bırakıyorum.
Biraz sağa kayalım.
Herkese geldiği için teşekkür ediyoruz bu arada. Sağ olun destekleriniz için. 2000'li yıllardan beri süregelen sağlıkta dönüşüm programları nedeniyle ekonomik özlük ve demokratik haklarımızı giderek kaybetmekteyiz. Ekonomik darboğaz gerekçe gösterilerek tasarrufun öncelikle kamu emekçilerinden yapılması nitelikli ve erişilebilir sağlık hizmetini de etkilemektedir. Bu sistemde en çok zarar görenlerin başında da ağız ve diş sağlığı alanında çalışan diş hekimleri, kamu emekçileri gelmektedir. Artan MHRS randevu sayıları yüzünden hastaya ayrılan sürenin azalması sonucu nitelikli tedavinin yapılamaması, eksik istihdam, sağlıksız ve güvenli olmayan çalışma ortamı, düşük ücretler nedeniyle diş hekimleri hizmet üretemez duruma gelmiştir. Kamuda ağız ve diş sağlığı hizmetlerinde çalışan emekçilerin başlıca sorunları ve çözüm önerilerimiz şunlardır.
Adil, ücret, güvenli, sağlık.
Adil, ücret, güvenli, sağlık. Acil, ücret, güvenli, sağlık. Ağız, diş sağlığı hizmetlerin planlamasından sunulmasına kadar sağlık örgütleri karar alma süreçlerinde yer almalıdır. Ücretler tek kalemde emekliliğe yansımalı ve yoksulluk sınırının üzerinde olmalıdır. Sağlıkta şiddet nedenleri ortadan kaldırılmalıdır. Toplumun sağlık hizmetine erişimi önündeki engeller kaldırılmalıdır.
Sağlıkta şiddet sona ersin.
Sağlıkta şiddet sona ersin. Sağlıkta şiddet sona ersin. Ağız ve diş sağlığı hizmetlerinde kullanılan malzemelerin kalitesi arttırılmalıdır. Eşit, ücretsiz, nitelikli ve ulaşılabilir ağız ve diş sağlığı hizmeti verilmelidir. Kamu ağız ve diş sağlığı kurumlarında diş hekimi ve ağız diş sağlığı teknikerleri başta olmak üzere kadrolu ve güvenceli istihdamlı meslek mensuplarının sayısı arttırılmalıdır. Diş hekimlerinin mesleki gelişimlerinin önündeki engeller kaldırılmalı, sürekliliği olan kamusal eğitim programları yaygınlaştırılmalıdır.
Sağlıkta tasarruf ölüm getirir.
Sağlıkta tasarruf ölüm getirir.
Sağlıkta tasarruf ölüm getirir. Ücretlerde adaletsizlik, eksik tıbbi malzeme ve cihazlara rağmen artan hasta sayısı ile iş yükü artan sağlık emekçilerinin maaşlarında da adil bir düzenlemeye ihtiyaç duymaktadır. Aynı işi yapmalarına rağmen ADSM'ler ve ilçe devlet hastaneleri başta olmak üzere kamuda farklı kurumlarda farklı ücretlendirmelerle karşı karşıya kalan emekçiler arasındaki bu farklar, ücretlendirmeler ortadan kaldırılmalıdır. Kurum yöneticileri liyakatlı olmalıdır. Mobbing ve angaryalar son bulmalıdır. Sağlık hizmetleri ağır ve tehlikeli işler sınıfındadır. Ağız ve diş sağlığı hizmeti sunulan mekanlar yeterli, standart ve güvenli çalışma koşulları sağlanmalıdır.
Baskıya, mobbinge, angaryaya hayır.
Baskıya, mobbinge, angaryaya hayır. Baskıya, mobbinge, angaryaya hayır. Ağız ve diş sağlığı hizmeti sunulan bütün birimlerin işçi sağlığı ve güvenliği tedbirlerine uygun hale getirilmelidir. İşçi sağlığı ve güvenliği komitelerinde emekçilerin örgütlü yapıları aracılığıyla temsiliyeti sağlanmalı, denetimlerin yapılabildiği demokratik mekanizmalar oluşturulmalıdır. Mesai kaydırma, mesai dışı, esnek çalışma modellerinden vazgeçilmelidir. Ağız diş sağlığı merkezleri yaygınlaştırılmalı ve bu alanda koruyucu sağlık hizmetleri yeterli düzeyde verilmelidir.
Çetelere değil, sağlığa bütçe.
Çetelere değil, sağlığa bütçe. Çetelere değil, sağlığa bütçe. Kamuda ağız ve diş sağlığı hizmeti veren emekçilerin hakları yok sayılıyor. Taleplerimiz karşılanmıyor. Üretimden gelen gücümüzü kullanarak nitelikli sağlık hizmeti ve adil çalışma koşulları için mücadelemizi sürdüreceğiz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Sağlık ve Sosyal Hizmet Sendikası, Emekçileri Sendikası. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Şimdi görüşlerini aktarmak üzere SES Şişli Şube Eş Başkanı Sayın Fadime Kavak'ı. Pardon, Sayın Fadime Kavak'ı davet ediyorum.
Değerli sağlık emekçisi arkadaşlarım, değerli basın mensuplarımız ve sevgili hastalarımız. Öncelikle hoş geldiniz. Biz bugün burada Sevgililer Günü kutlamak için toplandık dermişim. Tabii ki büyük bir şaka, keşke öyle olsaydı. Ama ne yazık ki 2002 yılından beri ülkeyi yöneten AKP, sağlıkta dönüşüm yapacağım diyerek sağlığın üstüne bir mum dikti ve çöktü maalesef sağlık sistemimiz. Her gün bir yerden delik deşik haberler alıyoruz ve basına da yansımaya başladı artık çürümüş sağlık sistemi.
Biz sağlık emekçileri nitelikli, kaliteli sağlık hizmeti vermeye sonuna kadar devam edeceğiz. Ama bu koşullar altında bizlerin iyi hizmet üretmesi, kaliteli hizmet üretmesi, hastalarımıza istediğimiz gibi, bilimin öngördüğü gibi bir hizmet vermemiz ne yazık ki mümkün değil. Ve bunun suçlusu sağlığı yönetemeyenler, hastanelerin idarecileri, başhekimleri, Sağlık Bakanı, İl Sağlık Müdürüdür. Buradan bunu duyurmak istiyoruz. Ve çözüm aslında var. Biz sağlık emekçileriyle birlikte bizlerin çalıştığımız alanlara dair çözüm önerileri var. Dikkate alarak sağlık sistemini çok güzel bir hale getirebilir. Ama sağlıktan para ilişkisini bir kere kesmesi gerekiyor. Sağlık sisteminde rant olmaz diyoruz. Özel sağlık sistemine para akıtmayı kesmeniz gerekir diyoruz. Ve performans sistemiyle başlayan sağlıkta dönüşümün bize getirdiği bu sıkıntıların yol açtığı, hasta ölümlerinin arttığı düzeni hepimiz yaşayarak görüyoruz. Ne siz bu ülkede yaşayanlar ne de biz sağlık emekçileri bunu hak etmiyoruz. MHRS sayıları şişmiş durumda. Halkımız randevu alamıyor. Bunun çözümünü nasıl görüyorlar? Uzatılmış mesai, kaydırılmış mesai ile gece 11-12'lere kadar çalışın diyorlar. Biz bunu da kabul etmiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki 4. saatten sonra, 8. saatten sonra vereceğimiz sağlık hizmetinin kalitesi aynı olmayacaktır. O yüzden insanca çalışma süresi istiyoruz. Biz halkımızı para olarak görmüyoruz. Böyle gören zihniyete de sesleniyoruz. Bizim kaliteli, nitelikli sağlık hizmeti vermemizin önündeki tüm engeller kaldırılsın diyoruz.
Herkese eşit, ücretsiz sağlık.
Herkese eşit, ücretsiz sağlık. Herkese eşit, ücretsiz sağlık. Ve sağlıktaki para ilişkisinin geldiği nokta neticesinde özel sağlık kuruluşlarındaki farkları hepimiz yaşayarak görüyoruz. Bunları ödeyemiyoruz. Zaten ekonomik olarak çökmüş olan Türkiye nüfusu maalesef ki sağlık sisteminden de yararlanamıyor. Çünkü Türkiye'de paran kadar sağlık sistemi geçerli. Yani biz fakirler, yoksullar sağlık hizmeti alamayacağız.